Bartın'daki maden faciasını araştırmak amacıyla kurulan komisyon yine gergin bir oturumu geride bıraktı. Cumhuriyet Halk Partili Deniz Yavuz Yılmaz, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'i ifade vermeye davet etti. İktidar kanadı ise burası mahkeme mi diye tepki gösterdi. Salonda tansiyon bir anda yükseldi.
O yüzden ben grubu bulunan, bulunan diğer arkadaşlarımıza e, düşündük ondan dolayı.
Burada belki de bulunması gereken kişi Enerji Bakanı zaten. Yani Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na soru sorabilecekken facia ile ilgili soramıyoruz.
Şöyle e, Sayın Bakanımızla da istişare ettik. Onlar hem bütçeyi hem de ki hem de buradaki toplantıyı yönetebilecek kadar kadrolarının geniş olduğunu
kırk iki kişinin yaşamını yitirdiği maden faciasını araştırmak için kurulan komisyon bir kez daha toplandı. Ancak tartışmalar görüşmeleri gölgede bıraktı. İktidar ve muhalefet arasında yine tansiyon yükseldi.
komisyon üyelerimiz kanaatindeyim.
Bel- belki belki de komisyon sonunda Enerji Bakanı birinci sorumlu çıkacak.
Şu anda komisyonda burada arkadaşlar bakın böyle bakan yardımcıları başkan.
Komisyonun Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçe görüşmeleriyle aynı günde toplanması eleştirilerin odağındaydı.
Amasra faciası Enerji Bakanlığı'yla doğrudan ilgili.
O yüzden Önceki toplantıda bulunup da burada bulunmayan arkadaşımız var mı?
Biz de bu komisyonu pazartesi yapsaydık, salı yapsaydık.
Yani enerji ve tabii kaynaklar düşündük ondan dolayı.
Yani Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na soru sorabilecekken facia ile ilgili soramıyoruz.
Şöyle e,
C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Bakan Fatih Dönmez'in neden komisyona katılmadığını sordu.
Belki belki de komisyon sonunda Enerji Bakanı birinci sorumlu çıkacak.
şu anda komisyonda burada arkadaşlar bakın böyle
Neden araştırma komisyonu Enerji Bakanı'nın kendisi gelmiyor, ifade vermiyor?
Bu sözlerin ardından tartışma daha da hararetlendi. AK Parti ve C H P sıraları arasında söz düellosu başladı.
Belki de birinci sorumlu çıkacak. Hayır, tahkikat, tahkikat bitmedi ki.
Devam edin, başlayın. Ya başlayın.
Tahkikat bitmedi. Sorumlu olduğu kesin. Gerçek böyle ortaya.
Tansiyon, Komisyon Başkanı Taner Yıldız'ın araya girmesiyle düştü. Toplantı daha sonra kaldığı yerden devam etti.
Komisyon üyelerimizin bir kısım soruları, değerlendirmeleri, eleştirileri ve tavsiyeleri olmuştu. Bunlara dönük olarak
Efendim, seçim atmosferine iyice girmişe benziyoruz. Her bir grup toplantısı da bir miting havasında geçmeye başladı. E bir yandan da erken seçim tartışmaları ara ara devam ediyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı erken seçim tartışmalarına son noktayı koydu. Erken seçimi gerektirecek hiçbir olgu yok dedi. Yazıcı başörtüsü düzenlemesi hakkında ise önümüzdeki haftayı işaret etti.
Anayasanın yirmi dört ve kırk birinci maddelerinde e, düzenlemeyi öngören iki konuya karşı hiçbir siyasetçinin söyleyeceği, gerekçe bulacağı katılmamak için bir neden olmadığını düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. Önümüzdeki hafta bakanın söylediği gibi önümüzdeki hafta olabilir. Meclise gönderme teklifin imzalanıp e, meclis başkanlığına sunulma takvimi henüz netleşmedi. E, Altılı Masa'nın bu konuya ilişkin e, metindeki açıklamalarını e, ben henüz net karar vermedikleri şeklinde e, algılıyorum. E, muhalefet partilerinde bu teklife destek vermek suretiyle dört yüzün üzerinde, yani anayasa gereği referanduma götürme e, koşullarında aşacak şekilde, referandumsuz e, geçişi sağlayacak şekilde e, bir destek alacağı kanısındayım. Ve aile birliğinin kimlerden oluşacağı da madde metninde yer alıyor. Aile birliği ancak kadın ve erkeğin evliliğinden oluşur. Bu kadar net. Yani buna karşı olan bir vatandaş olabilir mi? Yani bu bitmişti. Nereden çıktı yine erken seçim ki? Erken seçim gerektirecek hiçbir olgu yok. Yani seçime gitmek, iktidarı sorumlu tutmak, bir alternatif peşine düşmek demektir. Yani böyle bir ortam var mı? Yok. Seçim inşallah on sekiz Haziran iki bin yirmi üçte yapılacak. Peki, teşekkür ederim. İyi günler.